Merhaba arkadaşlar, Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Bugün aklınızdaki kişi sizinle alakalı bir pişmanlık yaşıyor mu? Hatalarının farkına vardı mı? Yani bir nevi uyanış yaşadı mı bu durumla alakalı? E, bu konuyla alakalı bir açılım yapmaya niyet ettim. Aklınızdaki kişiye odaklanın, niyetlerinizi alın arkadaşlar. Buraya enerjileri gönderin. Kolektife niyet ettiğim bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alıyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı merak ettiğimiz bu sorunun cevabını almaya niyet ediyorum ilahi sistemden. Hadi bakalım. Bütünün en yüksek hayrına olmasında niyet ederek ben kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı bir pişmanlık yaşıyor mu? Farkındalık kazandı mı bu konuyla alakalı? Bir uyanış söz konusu oldu mu veya olacak mı? Hadi bakalım, en doğru enerjilerle gelsin. Evet. Buraya Lenormand destemden alacağım. Şöyle kartlarımı.
Kameramı da ayarlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Daha net görebilmeniz için. Evet. Ve Rumi bize sorumuzun cevabını versin bakalım. Aklınızdaki kişi bir farkındalık yaşayacak mı? Bir pişmanlık durumu söz konusu mu arkadaşlar? Hadi bakalım. En doğru enerjilerle gelsin. Tüm kolektife de şifa olmasını niyet ediyorum. Ben yine kartlarımı <laughs> böyle açacağım. Evet. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Aslında şu an e, baktığım zaman kartlara aklınızdaki kişinin hayatında e, belki de tam böyle çıkmaza girdiği bir durum söz konusu. E, kolektif enerjinin çoğunluk enerjisine göre gelir kartlar arkadaşlar. Lütfen herkes kendi uyumlandıklarını alsın. Ben e, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Şu an ilahi sistemin çok böyle e, tepemizde hissedebiliriz arkadaşlar süreçlerimizde. E, bir anda e, aa, evet ilahi adalet tecelli ediyor dediğimiz bir durum söz konusu olabilir. Çünkü ay tutulması, güneş tutulması derken enerjilerin e, birbirine karışması, yoğunlaşması, e, gün içerisinde birçok enerjiye girmemiz, e, enerjilerin çok sık e, değişmesi de e, biraz burada aslında e, hayatımızda sistemin tetiklemesiyle beraber bazı durumları aniden yaşamamıza da sebep oluyor.
Bu süreç içerisinde herkesin aslında ektiğini biçeceği bir dönemde başlıyor arkadaşlar. E, o yüzden de aranızdaki bağlantıda aklınızdaki kişiyle alakalı burada ilahi adaletin tam e, <laughs> devrede olduğu bir süreç söz konusu. Evet, benim buradan aldığım enerji şu. E, burada bir sessizlik var, burada bir ayrılık enerjisi var, burada bir belirsizlik var arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişi de bu süreçle alakalı, evet, belki kendince sabır göstermeye çalışıyor. Kendi içinde, e, kendi içinde yani kendi duygularıyla, kendi zihniyle bu durumu çözmeye çalışıyor. Size karşı kendisini çok fazla belli etmediğini düşünüyorum. Burada ketum tavırlar sergilediğini düşünüyorum ve arka planda olduğunu düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Ruhsal anlamda kendisini tamamıyla kapattığı ve bir çıkmaza soktuğu, ikilemler yaşadığı bir süreçte aklınızdaki kişi. Ama e, şunu da bilin arkadaşlar. Aslında sizi aşırı derecede merak ediyor aklınızdaki kişi. Yani sizinle alakalı haber almak istiyor. Şu an gündeminizde ne olduğunu merak ediyor. Veya hayatınıza bir başkasını aldınız mı, almadınız mı? Bununla alakalı ne yaptığınızı fazlasıyla merak ettiği ve e, bununla ilgili de bir şeyler öğrenmeye çalıştığını da söyleyebilirim. E, belki kendince o köprülerin tamamıyla yıkılmadığını düşünüyor aklınızdaki kişi ve burada e, artık e, netleşmesi gerektiğini, karar vermesi gerektiğini de farkına varıyor arkadaşlar. Evet, ne kadar e, sizin onunla alakalı bazı meseleleri, durumları bilmenizi istemese de, sizden kendi şahsi meseleleriyle alakalı e, durumlarını saklasa da aklınızdaki kişi, e, burada kendisini şifalandırmaya çalıştığını da görüyorum arkadaşlar. Zaten kalp çakrasında bir iyileşme ve bir şifalanma durumu söz konusu. Eğer beni izleyen taraf sizler e, bağlantı içerisinde olduğunuz kişileri şifalandırma çalışmaları yapıyorsanız burada e, sizin şifalandırma durumunuz da söz konusudur. Çünkü baktığım zaman bu kadar ikilem, bu kadar e, kendi içinde stresi yaşayan, üzüntü yaşayan bir enerjinin kalp çakrasını bu kadar aktif bir şekilde şifalandırması pek de mümkün görünmüyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle sizlerin çalışmalarıyla, sizlerin e, şifalandırma enerjileriyle bu durum gerçekleşiyor. Belki de aklınızdaki kişi bugüne kadar size duygularını bile açmamış olabilir. Belki de e, size karşı o duygusunun yoğun olmasına rağmen bunu ifade de etmemiş olabilir arkadaşlar. Kendi içinde bunu sır olarak da saklıyor olabilir. Bu durumu herkes kendi e, bağlantısına göre alsın lütfen. Çünkü benim burada gördüğüm aslında soğuk bir enerji hakim ama bir o kadar da ruhsal bir bağlantı da hakim arkadaşlar. Yani bakın, on beş numaralı kartımızla beraber. Burada aynı zamanda ruhsal bağlantıdan bahseder bize. Aynı zamanda şu anki soğuk enerjilerden bahseder. Yani aranızdaki şu an e, ayrılığa dair mevzular, e, sessizlik, mesafe, aklınızdaki kişinin kararsızlıkları, e, kendince net bir tutum sergileyememesi burada belki de o soğuk enerjiyi aranızda aktif ettirmiştir ve size de hissettiriyordur.
Ama e, burada artık onun kalp çakrasında bir iyileşme, bir şifalanmayla beraber e, artık sizinle olan bağlantısına da daha pozitif bakmaya başladığını da düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü kendisi de çok fazla stres yaşıyor bu durumla alakalı. Aynı zamanda bakın burada kılıç üçlüsünü veriyor Rumi. Yani burada üçlü bir ilişki durumu söz konusu olabilir. Evet. Ve üçlü bir ilişkiden dolayı aklınızdaki kişi ikilemler yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ve burada kendi içinde yaşadığı ve saklamak zorunda kaldığı sırları ve şahsi meseleleri de söz konusu olabilir. Bakın, belki aklınızdaki kişiyle olan durumu siz çok iyi biliyor olabilirsiniz. Belki de diğer tarafın, üçüncü enerjinin sizden haberi olmayabilir. E, bunu herkesin tekrar söylüyorum, kendi durumuna göre almasını rica ediyorum. Ama bu durum aslında aklınızdaki kişiyi de fazlasıyla strese de sokuyor arkadaşlar. Yani bu üçlü durum içerisinde olmak, e, üçüncü enerjinin veya sizin enerjinizin burada bir sır gibi e, gizli kalması onu yeterince stres altında tutuyor. Ve burada ben onun e, aslında acı çektiğini de düşünüyorum aklınızdaki kişinin ve artık bu durumu şifalandırmak istediğini de düşünüyorum arkadaşlar. Evet, e, bir pişmanlık yaşayacak mı veya bir farkındalığı söz konusu olacak mı dediğimde aslında aklınızdaki kişi burada diyor ki evet ben çok özlüyorum. Gerçekten özlüyorum ve bir araya gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum, e, yokluğunu çok fazla hissediyorum ve acı çekiyorum diyor arkadaşlar. Ve burada bu kavuşmayı yaşamak için de aslında eyleme geçme isteği ve düşüncesi var. Artık bir başlatma isteği var, harekete geçme isteği var. Ama sanki pusula onun için doğru zamanı göstermiyor. Sanki burada biraz daha farkındalık yaşaması gerektiği için de bir anda kendisini içe dönüşte bulabilir aklınızdaki kişi. Hani hep diyoruz ya, neden eylemler gecikiyor? En sonki açılımda da zaten bu konuya değinmiştik. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi size hiçbir farkındalık yaşamadan gelecekse bunun zaten size karşı bir artısı yoktur. Tekrar gelir, tekrar gider, sürekli aynı döngünün içerisinde dönersiniz. Önemli olan gerçekten geçmişindeki durumu temizleyip artık o e, tilkilik enerjisinden arınıp farkındalığını yaşayıp size gelmesidir. Bakın aklınızdaki kişi zaten sizi çok merak ediyor. Zaten e, burada kalben size karşı duygularının farkına varıyor. Bu durumu şifalandırıyor. Sabır da gösteriyor. Çünkü sistem de devrede bir tarafta. E, bir yandan ikilemler yapıyor, yaşıyor, e, ruhsal kapanıklık yaşıyor, kendisini strese sokuyor, kavuşmak istiyor, gelmek istiyor. Harekete geçmek istiyor ama bir anda da bu durumu durdurmaya çalışıyor. Çünkü sistem burada diyor ki ilahi sistem, senin içe dönüş vaktin geldi. Sen artık kendi hatalarını, kendi yanlışlarını veya seni aşağı çeken durumları Öğrenmek zorundasın. Bunun farkındalığını yaşamak zorundasın diyor arkadaşlar. O yüzden de burada tam size eylem enerjisine geçmiş e, olma durumundayken aklınızdaki kişi tekrar bir anda içe dönüş yaşayabilir. Bakın belki bazılarınıza bir eylem gerçekleşmiş olabilir. Eylemden sonra tekrar bir sessizleşmiş olabilir aklınızdaki kişi. E, belki bazılarınıza daha hiçbir şekilde eylem olmamış olabilir. Ama bunun niyetine, bunun düşüncesine girmiştir. Bir anda e, içe dönüş yaşamak zorunda kalmıştır. Çünkü sistem burada devrede olduğu için onu bir e, farkındalık yaşaması için o içe dönüşü yaşatmak zorunda bırakmıştır. Evet, acı çekiyor aklınızdaki kişi çünkü geçmişten bir türlü kendisini kurtaramıyor. Kendisini kurtaramadığı için de bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişinin burada kendi kabuğuna çekilme durumu söz konusu, İletişimsizlik söz konusu, kendi hayatının gayesini bulması söz konusu ve burada en önemlisi ben gerçekten ne istiyorum, nerede hata yaptım, nerede yanlış yapıyorum, bu durumu çözmesi söz konusu. O yüzden de bakın içe dönüş ve ermiş kartıyla beraber aklınızdaki kişi belli bir süre sessiz kalabilir, belli bir süre kendi kabuğuna çekilip kendi hayatının gayesini keşfetmeye çalışabilir ve yolunu bulmaya çalışabilir arkadaşlar. O yüzden neden hala ses gelmiyor? Unuttu mu? Veya e, hayatında neler oluyor tarzında düşünceleriniz varsa aslında sizi unutmayan, size gerçekten e, kavuşmak için eyleme geçmek isteyen ama burada e, hatalarıyla, yanlışlarıyla e, artık e, geçmişinden bir türlü sıyrılamayan bir enerji olduğu için de bununla alakalı bir şifalanma sürecine girmesi ve bu durumu artık açığa çıkartması gerektiğini de söyleyebilirim. Evet, aşırı derecede üzüntüsü var. E, sizi gerçekten istemesine rağmen bir türlü bu kavuşmanın yaşanamamasından dolayı ruhsal anlamda bir tedirginlik durumu içerisinde olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Evet, e, onun için pusula şu an e, belki de geçmişini tamamıyla bırakmasını öneriyor. Evet, bu durumu gösteriyor. Yani ne kadar aranızda bazı kırıcı ve yok edici durumlar söz konusu olsa da, soğuk bir savaş içerisinde olsanız da aklınızdaki kişinin sizinle bu kavuşumu yaşayabilmesi için artık aranızdaki engelleri, yani geçmişini ve düşmanlık olan durumu, yani o kırıcı durumları ya da kırıcı tutumları ya da size karşı yapmış olduğu haksızlıkları bitirmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve bitirecek. Onu da söyleyeyim. Bitirecek. Yani bu içe dönüşüyle beraber, bu ermiş ve içe dönüş kartıyla beraber bu durumu sonlandıracak görünüyor. Kestirip atacak bu durumu arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yani soğuk savaşı bitiriyor artık. Ve büyük bir ihtimalle Herkes kendi durumuna göre alsın. Herkesin süreci farklı durumlarda e, gelişir arkadaşlar. Farklı durumlar diyorum, pardon, farklı zamanlarda gelişir. Lütfen, kolektif açılımdır bu. Burada çıkan enerjinin bir anda hepinizin hayatında aktif olmasını beklemeyin. Çoğunluk enerjisine göre gelir ama herkesin enerjisi farklı zamanlarda aktif olur. Bu da biraz bizim kendi elimizde olan bir durumdur. O yüzden hep diyorum anda kalın, akışta kalın, enerjilerinizi rahat bırakın, stresten ve kaygıdan, endişeden uzak durun diye, blokaj oluşturmayın diye söylüyorum bunu. Çünkü aklınızdaki kişi artık o kurnaz enerjilerden çıkması için gerçekten e, içe dönüşü yaşaması gerekiyor ve sistem artık ona içe dönüşü yaşatıyor ve geçmişini ve üçlü durumu kestirip atması gerekiyor arkadaşlar. Yani aranızdaki o soğuk savaşı bitirmesi gerekiyor ve bitireceğini de söylüyor zaten bu içe dönüşü tamamladıktan sonra. Evet, bence aklınızdaki kişi farkındalık yaşamaya başlıyor arkadaşlar. Ben e, sorumuzun cevabını aldığımızı da düşünüyorum açıkçası. E, hiçbir şekilde bağlantınız bitmemiş, süreciniz hala devam ediyor. E, sizi gerçekten isteyen, özleyen bir enerji var burada. E, sadece artık o içe dönüşü yaşaması gerekiyor sistem tarafından ve burada yüzleşemediği, bitiremediği, aranızda engel teşkil eden durum, sizi aşağı çeken durum her neyse de artık bu durumu kestirip atacak arkadaşlar. Çünkü o da çok fazla stres yaşıyor ve gerçekten e, sizi de aşırı derecede merak ediyor ve burada sabır göstermeye de çalışıyor. Bir nevi aslında kendisini de geçmişinden özgürleştirmeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Evet, ben e, sorumuza e, cevap aldığımı gerçekten düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde de aktarabilmişimdir. Tüm kolektife şifa olmasını diliyorum. Bugünlük açılımım bu kadar. Ama e, şöyle yapayım isterseniz, yine içime sinmedi. Ben e, after kartlarımdan da bir eylem sorayım yine sizin için. Biliyorum çünkü eylem merakı var e, çoğunluk enerjisinde. Aklınızdaki kişi burada bu durumu kestirip attıktan sonra, geçmişinden özgürleşmeye karar verdikten sonra size karşı, hadi bakalım, somut bir eylem söz konusu olacak mı? Bunu da söyleyelim, videomuzu o şekilde bitirelim.
Videom kesilmiş arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, ben e, şimdi sizin için after kartlarıma soracağım. Aklınızdaki kişi kendi kabuğuna çekildikten sonra, artık geçmişini kestirip atmaya karar verdikten sonra size karşı bir eyleme geçecek mi? Hadi bakalım, en doğru enerjilerle gelsin. Evet arkadaşlar, bakın buraya çok fazla kart almayacağım. Aklınızdaki kişi bir değnek kralı olarak sizinle alakalı durumunun farkındalığını yaşayarak ve burada pişmanlığını da yaşayarak ve artık bakış açısını değiştireceği, aynı zamanda sizi tam kaybetme noktasındayken bu durumu kurtarmak isteyeceği bir sürece geçiş yapacak. Ve burada diyor ki ben aramızdaki bağlantıyı hem kurtarmak istiyorum hem de şifalandırmak istiyorum diyor. Zaten güneş kartı otomatikman bu durumu şifalandırıyor arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi zaten sizi kırdığı için, sizi üzdüğü için, sizi kaybettiğini düşündüğü için de büyük bir pişmanlık yaşamış ve büyük bir hayal kırıklığı yaşamış. Psikolojik anlamda bu duruma çok fazla odaklanmış ve hala da aslında orada olduğunuzun, yapabileceği bir şeylerin olduğunun, olduğunun farkına varamadığı için de burada süreç biraz uzamış. Ve şu an diyor ki evet, benim bakış açım değişti. Kendi içime dönmüş olduğum süre içerisinde farkındalıklarım arttı ve seninle alakalı hala yapabilecek bir şeyim var ve ben bu durumu kurtarmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Ve size değnek kralı enerjisiyle geliyor. Sağlam bir enerjiyle geliyor. Çünkü değnek kralı aynı zamanda bu durumu şifalandırır da arkadaşlar. Ateş enerjisi vardır burada. Aynı zamanda çok e, güçlü bir enerjidir ve girişimci bir enerjidir değnek kralı. Çünkü hırslı bir yapısı da vardır. E, amacına ulaşana kadar da e, bu durumu kolay kolay bırakmaz, pes etmez. O yüzden de güneş kartıyla beraber burada bir şifalanma durumu da söz konusu olacak arkadaşlar. Size bir eylem var. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı lütfen iade edin. Tekrardan tüm kolektife şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Aa, bu arada bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalımda mevcut. Instagram hesabım Angels Tarot ikiden de irtibata geçebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.